Sizinle öyle bir meditasyon yapacağız ki bolluk, bereket ve para artık hayatımıza kolaylıkla gelecek. Şu ana kadar gelmemesinin sebebi parayla ilgili bize yerleştirilmiş olan inançlarımızdı. Bu meditasyonu yaparak beynimizde parayla ilgili yeni nöron bağları oluşturuyoruz. Hadi şimdi bu meditasyonu yapalım. Parayla ilgili inançlarımızı oluşturalım. Çokça paraya sahip olduğunu düşün. Bu senin hayatında nasıl bir rol oynuyor? Olduğun yeri gör. Olduğun yerde, çevrende çokça paraya sahip olduğunda da sevdiğin insanların seni yine sevmeye, aynı sen olarak bakmaya devam ettiklerini gör. Yeni gelen insanlara bak. Çokça paraya sahip olan o yeni gelen insanların da iyi insanlar olduğunu gör. En önemlilerinden biri, oraya ait olduğunu hisset. Bu kadar paraya sahip olsan neler yapacağını gör. Bu kısmı sana bırakıyorum. Paraya sahipsen aldığın evini, arabanı, kurduğun işini, her birini tüm hücrelerinde hisset ve bu meditasyonu her gece yap. Bir önceki meditasyonu da alta yazdığımız olumlamaları yaparak parayla ilgili kendi inançlarını oluştur.